Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte kitap önerileri, kitap tavsiyeleri videosu çekeceğim. Ee, daha yeni açtığım bir kanal ee, ve hani çok heyecanlıyım. Ne yapacağımı, hani ellerimi nasıl tutacağımı bilmiyorum. Ee, yani bu da sizden şimdilik özür diliyorum. Ee, şimdi hemen başlayalım isterseniz. Ee, ilk kitabım e, Gülten Dayıoğlu'nun Fadiş kitabı. Bunu Türkçe hocamız biliyorsunuzdur. E, kitap sınavları yapılıyor ve bunu Türkçe hocamız aldırmıştı. E, fiyatı arkadaşlar sekiz lira. Gerçekten beğendiğim güzel bir kitaptı. E, bunu tavsiye ederim, gerçekten okuyabileceğiniz kitaplar arasında. Bu da Mehmet Niyazi'nin Kanije e, kitabı. Bu bir tarihi roman arkadaşlar. Bunu da gene Türkçe hocamız aldırmıştı. Ben bu kitabı okumadım doğrusu. Yani şu an kaçıncı sayfasındayım bilmiyorum. İşaretlemiş miyim? Evet, <laughs> işaretlemişim ve bakalım ee, kaçıncı sayfası? on birinci sayfasındayım. Biraz paşa isimleri falan olduğu için okuyamadım. Hani e, biraz sıkıcı geldi. Ama eminim tarihi romanlar güzel kitaplar olduğuna inanıyorum. Ee, bunun da fiyatı on beş liraymış. Ee, yani okuyabileceğiniz kitap. Eğer tarihi roman sevenler varsa alsın. E, ben de okumadım ama inşallah okurum. E, bu herhalde okuduğum kitapların en güzeliydi. Yani en güzel kitaptı bence. Solo I Am, Christy Brown'un kitabı. Arkadaşlar bu bir e, otizmli çocuğun öyküsü. E, çok hani duygusal bir kitaptı aslında. Çok hani hüzünlenmiştim. Fiyatı yazmıyor. Gerçekten kitaplardan, e, bu kit-, okuduğum kitaplardan en beğendiğim kitap diyebilirim. Bunu da hemen geçeyim. Arkadaşlar videonun sonunda da, sonuna doğru daha doğrusu, en beğendiğim üç kitabı sizlerle paylaşacağım. Bakalım, e, nelermiş en beğendiğim kitaplar. Bu da Kocan Kadar Konuş Diliş arkadaşlar. Bu aslında benim kitabım değil. Bu aslında ablamın kitabı ama, e, bu kitaplarda hani çekeyim dedim. E, buldum kütüphanede. Bu da gene beğendiğim kitaplar arasındaydı. Fiyatı yirmi bir lira. Zaten öyle çok pahalı kitaplar yok. Alın bence okuyun. Zaten bunun filmi de vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bu da hani birazını okumuştum. Bu da güzel bir kitap. Yani okuyabilirsiniz. Aslında bu kitabı göstermeyecektim ama dedim göstereyim. Bu da, e, Nezihe Meriç'in Küçük Bir Kız Tanıyorum, altı yaşında. Bunu bayağı bir önce okumuştum. Yani dördüncü sınıfta falan okumuştum. E, bu da hani güzel bir kitaptı ama tabii ki de şu an, e, okuyacağım kitaplar arasında yer almıyor. Sadece duruyor diye gösterdim. Fiyatı da yazmıyor ama beğenmiştim. Yani okunabilecek bir kitap.
Bunu da e, belki bilirsiniz. İlkokullarda e, böyle arabayla getirirlerdi. İşte ahşap boyamaydı. Şuydu buydu. E, bu kitaplardan çok geliyordu. Ve ben de çok merak etmiştim. Almıştım. Bir iki tanesini çözdüm. Anlamıyordum o zamanlar. Sonra işte yani daha yeni buldum kütüphanenin arasında. Yani çözdüm de çok çözmedim. Böyle baktım işte arkadan. Ya eğlenceli, bir de bu gerçekten zekanızı geliştiriyor. O yüzden gerçekten bunlardan almanızı tavsiye ederim. Bu da yanlış hatırlamıyorsam dört beş lira bir şeydi. Öyle pahalı bir şey değildi. Böyle eğlence bankaları alın bence. Bu gerçekten beyni, zihni geliştiriyor. Bu da Dünya Çocuk Klasiklerinin Sefiller kitabı, Victor Hugo'nun kitabı. Bunu iki buçuk üç liraya almıştım. Arkada fiyatı yazmıyor. Gerçekten çok güzel. Hani kitap okuyun zaten, bol bol okuyun. E, zihni gerçekten geliştiriyor ve kitap okumanızı hızlandırıyor. Ve hani çok pahalı kitaplar yok şu an. Hani var da yani o kadar hani yani pahalı kitaplar almak zorunda değiliz bence. Bunu da çok beğenmiştim. iki buçuk üç lira dediğim gibi. Bunu da okuyabileceğiniz gerçekten güzel kitaplar arasında. Bu da e, Mutlu Prens Oscar Wilde'nin. İsimleri yanlış okuyabilirim, özür dilerim. Ben gerçekten çok heyecanlıyım. E, bunu bilmiyorum. Bunu da Türkçe hocamız aldırmıştı kitap sınavı için ve yani güzel bir kitap. İçinde farklı farklı hikayeler var. E, bence bu da güzel bir kitap. Alacağınız kitaplar arasında. Bu da e, Dünya Çocuk Klasiklerinden gene Çocuk Kalbi. E, bunu da iki buçuk üç liraya almıştım aynı fiyata. Bu da çok güzel bir kitaptı. Tabii ki de şu an hatırlamıyorum. E, bayağı önce okumuştum ama gerçekten güzel bir kitap olduğunu hatırlıyorum. Yani <laughs> alabilirsiniz bunu da. Bunu da üç liraya almıştım. Ölümsüz Aile, Natalie Rabbitt'in kitabıymış. E, bu böyle yanlış hatırlamıyorsam bir nehirden su içenler ölümsüz oluyordu. Böyle gerçekten beğendiğim kitaplar arasında. E, bunu gerçekten okuyabilirsiniz. Beğenmiştim bayağı bir. Dediğim gibi üç lira fiyatı. Bunu da okuyabilirsiniz. Ve herhalde aralarından en beğenmediğim kitap e, Gülten Dayıoğlu'nun Kaftanlarına Yolculuk. Bunun nedeni bu gezi dizisi olması. Hani bunu beşinci sınıfta aldırmıştı hoca ve ben de beşinci sınıfta gezi dizisi ne olduğunu bilmiyordum. Ve hani çok kötü gelmişti. İşte Gülten Dayıoğlu'nun yurt dışına çıktığında hani gördüğü yerleri anlatıyordu ve e, şeydi hani böyle farklı isimler olduğu için İngilizce pek aklımda tutamamıştım ve gerçekten bu kitap sınavında düşük almıştım. Tabii ki de aranızda gezi sevenler varsa okumalısınız. Çünkü gerçekten hani bilgi veriyor ama ben beğenmedim. Fiyatı da altı lira, pahalı bir şey değil aslında. Yani bunu beğenmedim ama aranızda sevenler varsa okuyabilir.
Bu da aynı şekilde kitap sınavı. Zaten bu kitapların herhalde yüzde yirmisi kitap sınavından. E, Dev Şeftali bu da. E, bu da gerçekten beğendiğim kitaplar arasındaydı. Fiyatı da ya, e, on liraymış. on lira gerçekten beğenmiştim bu kitabı. Okuyabilirsiniz. Çok güzel bir kitap bence. Bu kitabın bence tek özelliği, e, Yavuz Bahadıroğlu'nun kitabı bu arada. E, Yavuz Bahadıroğlu'nun imzası olması. Beğenmiştim gerçekten kitabını. E, yani kitabı güzeldi ama çok fazla okumadım. Sadece imzalatmak için almıştım ve bunun fiyatı üç buçuk liraydı. E, yani bunu pek fazla okumadığım için, e, yorum yapamayacağım. Arkadaşlar hemen, e, şöyle Sherlock Holmes kitabıyla devam edeyim. Ben Sherlock Holmes hayranı olduğum için çok seviyorum Sherlock Holmes kitaplarını. Bu da onlardan birisi arkadaşlar. E, Akıl Oyunlarının Gölgesinde. Evet, yedi doksan gerçekten ucuz ve bunun Sherlock Holmes'un kitapları gerçekten çok hani, e, şey zihin açıyor. Bu arada Sherlock Holmes yazar değil, kitabın adı. Yani kitabın serisi. Yani bu da bence çok beğendiğim kitaplar arasında. Bunu da söyleyeyim. Şöyle koydum. E, bu da Cin Çin Maçin Melek Çin'in kitabı. Bunu da gerçekten çok beğenmiştim. E, fiyatı on lira, on dört lira bir şeydi. Şu an yazmıyor. Bunu da bayağı önce okumuştum. Ya böyle lamba cinninden falan cin çıkıyordu. İşte çocuk falan. Bir, e, romandı. Bu da beğendiğim bir roman. Ya bunu da okuyabilirsiniz. Bu da güzel bir kitap. Evet, bunu biliyorsunuzdur. Şirin, Önemli Numaralarla Başım Dertte, Bir Sene Kim Özel'in kitabı. Bu da beş lira. Yani bence her böyle çocuğun, yani çocuk dediğim, e, daha küçük hani yaşlarda insanların, çocukların daha doğrusu okuması gereken bir kitap bence. Ben çok beğeniyordum. Aslında hala verseler okurum. Bu da güzel bir kitap. Okuyabilirsiniz tabii okursanız. E, bu da Dünya Çocuk Klasiklerinin Beyaz Diş kitabı. E, bu da iki buçuk üç liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Bunu pek fazla okumadım. Aldım ama okumadım. Böyle bir not var. Bu not benim değil. E, bu da güzel bir kitap. Okuyabilirsiniz. Bu da bir aralar çok popüler olan Çılgın Dedemin Zaman Makinesi'nin Uzay Yolculuğu kitabı. Bunu da beğenmiştim. Bunun da fiyatı yazmıyor ama bu da iki üç lira bir şey zaten, çok ince bir şey. E, yani bu da böyle bir kitap. İcatlar ve keşifleri anlatıyor. Bu da güzel, gayet güzel bir kitap. Bunu da okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bu Dede Korkut Hikayeleri. Bu kitabı yeni aldım ve okumadım. Şu an okumakta olduğum bir kitap var. Ee, o yüzden arkadaşlar okumadım. Bilmiyorum, kitap fiyatı da yazmıyor. Ama biliyorum yani Dede Korkut Hikayeleri kitabın çok güzel olduğunu biliyorum. Yani inşallah okursam sizlere de bir sonraki videomda veya yorumlara yazarım arkadaşlar.
Bu kitap, bu kitap benim için manevi önemi fazla bir kitap. Menekşe kitabı Zübeyde Seven Turan'ın. E, bunun bence özelliği e, teyzemin imzasıyla bana hediye ettiği bir kitap. E, yani bu da güzel bir kitap. İçinde çok güzel hikayeler vardı. Bunu da alabilirsiniz. Hediye olduğu için doğal olarak fiyatı da yazmıyor. Bunu da geçeyim o zaman. Bu da gene e, hocamızın aldırdığı bir kitaptı. Dedem Bir Kiraz Ağacı kitabı. E, ne kadarmış yazmıyor. Bu da on on dört lira bir şeydi. Böyle çok beğendiğim bir kitaptı arkadaşlar. Bunu da okuyabilirsiniz. Bu kitabı neden aldığımı bilmiyorum. Geçen sene almıştım. dört lira Heidi kitabı. Bilmiyorum ya, aslında okuduktan sonra biraz çocuk kitabı olduğunu anladım. Ama işte almışım. Ne yapabilirim? Bu da gerçekten güzel bir kitaptı. Evet arkadaşlar, hemen Cahit Zarifoğlu'nun Yürek Dede ile Padişah kitabı bu. Bunu da e, hani bayağı bir önce hani okumuştum ve unuttum. Fiyatı da altı liraymış. Pahalı bir şey değilmiş. Bunu da okuyabilirsiniz. Bu da güzel kitaplar arasında. Ben de şurada yukarıda kitaplarım var. Bunların hiçbirini alamıyorum. Alamadım da. Neyse, birkaç kitabım vardı göstereceğim. Neyse. E, onları da göstermeyelim. Evet arkadaşlar, en beğendiğim üç kitabı gösterecektim. Birincisi bu Sherlock Holmes'un Akıl Oyunlarının Gölgesinde kitabı. Çok beğendiğim bir kitaptı, söylemiştim. İkincisi hemen şuradan e, bulamadım. Çok özür dilerim. İkincisini gösteremedim arkadaşlar. Çok özür diliyorum. E, yani o da Sherlock Holmes'un Saplantı kitabıydı. Nerede? O büyük ihtimalle okul çantamda olması gerekiyor. Neyse, en beğendiğim kitap da Sol Ayağım, Christy Brown'un kitabı. Bunu kesinlikle okuyun. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. E, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Herkese iyi günler. Yani görüşürüz.